Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum. Yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın. Tormay olmasın. Gelişan olmasın. Beni bilse bilse çiçekler bilir dostlarım. Niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçeklerde açar benim gizli artıları. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Okulun duvarı çöktü, altında kaldım. Ama ben dünya üstündeyim toprakta. Yaz kış bir şey söyleyen sonsuz toprakta. Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım. Yurdumun çiçeklenmesi için daima yaşadım. Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum. Örtün beni, yatırın buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum çiçekleri getirin buraya. Öğrencilerimi getirin. Getirin buraya. Kaya açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin. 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 Ve sonra öyle diyeyim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen yalnızlıkta açarlar. Kimse bilmez onları. Yeni şovalarda kaybolur kapıları. Siz çiçekleri Hepinize, hepinizi istiyorum Gelin görün beni Toprağını nasıl örterseniz öylece örtün beni Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum Afyon havasında açan haşa çiçeklerini Hocamın suladığı fesleğenleri Köy çiçeklerinin hepsine, hepsine Ağulların pembe en talihat Çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Ama ıspanca güllerini de unutmayın. Hepsine, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin, dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum. Dünyanın bütün çiçeklerinden diyorum. Ben köy öğretmeniyim. Bir bahçıvanım. Ben bir bahçe suluyordum gönlümde. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden. Ne güller fışkırır çilelerimden. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin, yalnız çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Baharda Polatlı kırlarını açan, Güzgeldim Kop Dağı'na geçen, Yörükler Yaylası'nda, Toroslar'da eğileşen, havasından, Ağret Eği'nden, Gücenmes'in bütün yörük bahçesinden Çiçek getiren, çiçek getirin, getirin Örtün beni, eğin, Türklerin içine gömün Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçeklerin. Çocukları, öğrencileri istiyorum. Yalnız ve çileli hayatıma çiçeklerini köy okullarında açan gizli ve sessiz o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek seni beni. Kimse bilmeyecek seni beni yalnızlık örtecek. Yalnızlık örtecek.